Bak böyle. Çiçeğim yok şu an. Papatyalarım vardı. Karpuz kendiliğinden çıktı Havacım, baksana. Yok karpuz üstünde. Rica ederim Lino. Sadece bunlar mı? Yok, çok var. Nasıl göstereyim sana? Masa var burada. Masanın altından göstereyim. Burada para çiçeğim var. Burada Hüsnü Yusuf'um var. Maydanozlarım vardı. Papatyalarımı söktüm. Var ya, dur. <laughs> Tersim döndü, dur. Fişlermişler. Bak burada lif kabağım var. Burada kudret narım var. Papatyayı çok seviyorum. Ben de bahçen olsa seni düşeyim seninle. <laughs> Bak bunlar çok güzel. Güllerim, gülüm var. Arkada aslan ağzım var. Ay. Burada kekiğim var. Burada da karpuz çıkmış. Arkada biberiye var işte. Bunlar var. Başka bir şey yok bende. Böyle. Şu çiçeğim çok güzel açtığında oluyor. Evet, çok güzel. Ben çok seviyorum. Ta bizim bahçeli evimizden. Şemsiye aldık baksana Havacım. Bu da nasıl bir şey? Güneşte bile serin tutmuyor bizi. Yakıyor kafamı. 750'ye buldum şeyde, AVM'de. Şöyle büyük bir şey. Bak burada elma ağacı var. Çekirdekten ektim. Bu ayva. Şurada iğde var. Şu arkada asma var. Ama şunlar çok güzel ya. Aslan ağzını yakından göstereyim istiyorsan. Bunlar her sene toprağa düştükçe bak ne kadar güzel açıyor. Sokak kedileri mi? Aa, evet. Şey yapman lazım. File çekmen lazım. Hani bak lavanta koparmıştım ya şeyden. Doğa Parkı'ndan, bilmiyorum sen var mıydın? Onu suya koymuştum. Ek dedi arkadaş. Şimdi çiçek açacak. Böyle. Çok da güzel açıyorlar. Ben çok seviyorum aslan ağzını. Da üzüm bak, üstünde de bir tane üzüm yapmış. Ama şunu çok seviyorum, beğeniyorum ama gece olunca kapatıyor kendini. Bak o gösterdiğim şu papatya var ya. Kuşlar getirdi onu. Bir tane de şurada vardı. Şurada var bir tane. Onu kestim ben ya. Üstüne hep böcekler geliyor. Böyle çileklerim var. Var işte. <laughs> Buraya da biberiye ektim böyle. Şeye bak şimdi Havacım, sana ne göstereceğim. Hop. <laughs> Salata. Şemsiye iyi yapmışsın ama tam tepene gelirse güne. Yok işte o değil. Beze inceymiş. Ben de onu açık renk diye aldım. İnce bez olunca ne yapıyor? Yakıyor, güneşi geçiriyor tepene. Bak bir şey vardı. Kara hindiba vardı. Onları söktüm. Malç yaptım şeylere. Kaktüs evet. Ya şeymiş bu, baksana. Bu hani eczacılar poşet satıyor ya, ondanmış. Fark etmedim o sıcakta. Çok şey geçiriyor. Güneşi geçiriyor, tepeni pişiriyor. Büyük güzel ama. Bu mu? Bu yok şey ya. Gazanya diye aldım ben onu ama. Koyun gözü bir şey diyorlar. Bak şöyle oluyor aslında. Rengi böyle. Turuncusu da vardı. Yanında kurudu. Şu aynı safa. Bu da salatalıklar. <laughs> Salatayı da tohumdan ekiyorum her sene. Bunlar da yok galiba. Könlüm de bu arada nerede bilmiyorum, gelmiyor hiç. Bak <laughs> bu da şey Karadeniz. Kornişon gibi olan da. Yok yok evet. Bunlar da şey sarı kantron. Yakında açacak bunlar da sarı sarı. Hani şu zeytinyağına konuluyor ya, onlardan. Avşadan tohumunu getirmiştim işte, atmıştım saksıya. Bak bu da üzümler. Bu da Rize çayı. <laughs> Her şey var. Ne ararsan var. Bu da şarjdan çıkardım. Şeye powerbank.